Selamun aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Günhan'dan sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Bugünkü videomuzun içeriğinde bir amacım var, bir hedefim var. Her videoda birer birer gerçekleştirmeyi planlıyorum. 100 tane artı 8 beta takı yapıp 100'ünü de toplu bir şekilde artı 9'a basmak amacım. İlk başlangıcı yaptık bu videoda. Savaş bölgesinde nasıl puan kasılır? Ufak tefek etkinlikler yaptık. Bir şeyler yaptık işte. İyi seyirler diyorum arkadaşlar. Savaş bölgesinde puan kasacağız. Şimdi hepsine birer puan yapacağız. Bu bir oldu. Şimdi bu. Niye olmadı ya? İkinci puan. Bu. Bu üçüncü çar olacak puan yaptığımız. Sonra da ana çarla kurtla gelip puan alacağız. İlk önce hangisiydi? Yatan buydu. Da bundan puan kasalım. Biz burada bir hata var ama nerede? Şuna puan almadık. Bir kontrol edelim. Hepsine puan almışız. Almışız. Bunu almışız mı? Almışız. Bunu almışız mı puan? Almışız. Bundan da aldık. Bundan da aldık. Bundan da aldık. Tamam. Şimdi kurdu götürelim. <coughs> Puan rahat alıyoruz yani böyle. Arkadaşlar da veriyor. Biz de arkadaşlara veriyoruz. Puan. Simya açmaya gerek yok. Ve aldığım sandıklar ve içerikler hakkında da bilgi vereceğim size. Ben böyle para kazanıyorum. Razador keserek. Bu etkinliklerdeki sandıkları da bilmiyorum şu anda. Bundan yan karakterler de var. Onlara da puan yapıyorum.
Şimdi toplam 25 puan aldık. Şimdi arkadaşa vereceğiz. Sonra şu anda arkadaşa vereceğiz. Arkadaş da bize verecek. Bak getirdi verdi arkadaş. Şu anda 2067 puanımız var. Kaç puanla çıkacağız? Yani her taraftan para kasıyoruz. Bence buralar karışacak. Çıkalım. Kaç puan etmişik? 220 puan. Gayet güzel. Tam 20 dakikada. 20 dakika da bilene değil. Hatta bilmiyorum, 20 dakika herhalde. Çıkalım, hangi sandıklardan alıyorum size göstereyim. Bütün sandıkların içeriklerini göstereyim daha doğrusu. Toplam 10.488 puanımız var. Bu da ne demek, nasıl oluyor? Toplam 4 aya yakın sandık alma şeyimiz var 30 puanlıklardan. Aynı sırası gibi aldık. Bunun içeriklerini açalım. Bu kaç puanlık bir çar? 5 puanlık bir sandık. İçerikleri küre çıkıyor. Onun saldırı iksiri çıkıyor. Mor pot çıkıyor. Ondan sonra geri dönüşüm öyle bir şey çıkıyor. Bu çöp içerikleri genelde. Bu beta takılar çıkıyor. Güzel ortalama çıksa ne olurdu? Bu da arkadaşlar donuz bineğe çıkabiliyor bundan, sandıktan. Yok, donuz mührü çıkan sandık bu arkadaşlar, pardon karıştırdım. Donuz mührü çıkan sandık bu. Bunda da artı basmalar çıkabiliyor. Mavi kemer çıkmış. Bu da artılı ilaç çıktı. Bir de şunlar vardı. Onu da açalım. Altın zoydak sandığımız vardı. Onu vardı. Bir tane daha vardı. Yine bant çıktı. Şundan da alalım bir sandık. Aa, şarap çıktı. Çok güzel. Bir de bunu da açalım. Cesaret pelerini alalım çünkü. 3 tane çıktı. Çıkan itemlere bakalım. Bunlar hep çöp genelde.
Şarap nerede ya? Ha, bu şarapmış şeftali. Ben de kritik isabet bilmem bir şey anladım ya. Olsun. Çıkan itemler bunlar. Genelde işte idare ediyor işte. Yan gelirim oluyor benim de bunlarda. Razadör hariç. Metin kırıyorum ayrıca. Boş yapıyoruz. Meleğe yapıyoruz. Bu da bir yan gelir. Beta takılar. Arkadaşlar vallahi güleceğim yoktu bak. Arkadaş pazarın adı ne yazmış? Dünya Kadınlar Yumurtacısı geldi diyor. <laughs> Vallahi güleceğim yoktu. Sırf bu pazarın adı için videoyu aldım. Zaten pazar geziyorum. Uygun bir şey olursa zaten göstereceğim. Jeton yapmıştım. O sandıklar açacağım. İnşallah ay taşı güzel bir şeyler çıkar. Önce bunlar açacağım. Bunlar da pek bir şey çıktığı yok zaten. Yan çıktı. Tecrübe puanı. Mitril. Kırmızı boya. Mutluluk yelpazesi. Bronz kent. Zehir kılıcı. Hadi 45 ortalama. Yok. Geçen aldığımda 40 ortalamalı sandıktan çıktı. Videoda değildim. Basalım 7'ye. Hadi geç. Düştü. Deneyelim. Malzeme yok. Basalım. Ne oldu? Ha, pet var. Pet. Hadi pet. Pet demişiz. Tamam. 7 8 şamanla deneyeceğim. 7'yi. 7'yi şamanla deneyeceğim. 8'i de daha sonra deneyeceğim. Geçerse. Geçti. Ne istiyormuş? Artılı yetki postu istiyor. Vallahi hiç beklemeyeceğim. Belki 8 olursa 9 hemen kurtla deneyeceğim. Geçer belki. Nerede ya? Burada mıymış? Arka yapmışız. Düştü. Sağlık olsun. Bir daha deneyelim. Çok karışık. Envanter. Düştü. Hehe. Olsun. Vallahi kurtla 8 deneyeceğim. Düştü. Bırakalım bunu. 7 olsun, bırakalım isterseniz.
Tamam. Yok, deneyeceğim ya kurt. Deneyeceğim bunu, deneyeceğim. Verelim malzemeyi, deneyelim. 8'e. Ha, kutsamayı da verelim. Hemen deneyeceğim. Hiç bekletmeyeceğim. Hadi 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 hadi. Hadi. Olmadı. Dursun. <laughs> Bu artıda ben niye sabırsızım ben anlamıyorum. Gerçi olsun. Zaten bir zararımız yok. Zaten beyaz incilerimiz vardı. Pazardan bir şey almadık. Bu 9 olacak. <clears throat> Prenses 3 görevini yapmıştık. Sonuç ne çıkacak? Bakalım. Yang çıktı yine. Görev ne bu sefer? İyi. Kor alev hayaleti iyi. Sonucunu birlikte görelim. Bakalım ne çıkacak bu sefer. Yine görevimizi tamamladık. Ne çıkacak bu sefer? Yine tercih puanı Yang çıktı. Çiçek çocukların sandıkları yaptık. Bakın onları da açalım. Bir tane daha var. Kaç sandık olmuş? Açalım bakalım ne çıkacak. Mor pot. Kutuda nergis çiçeği var. Oo. 12 saat boyunca daha fazla tecrübe puanı kasılır. Çok süper bu. He, tecrübe puanı. Kritik olsa ne olurdu? 12 saat boyunca daha fazla eşya düşer. 5'e kadar yükseltebilir. O süper vallaha. Hadi. Metin. Aa, bu da güzel. İşe yaramaz. Mor pot. Metin taşı. Tecrübe puanı. Tecrübe puanı. 30 dakika. 10 dakika 30 şey. Mor ejderha madalyonu. Biz bunu ne yapacağız? Ölürüz. Yer kapladı ya. Olsun. Metinlerimiz de gelsin. 2 tane hırs metini. Hihihi. Burada Bilezik kardeşime de sevgilerimi sunuyorum. Rica etti beni. <laughs> Buradan en başta video sahibi Kurt Dayı'ya Ben de buradan Bilezik arkadaşıma sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. Bir de Cihan Tanrıkulu ve Ertem Doğan'a selam gönderiyormuş. Biz de buradan selamlarını iletiyoruz. Aleyküm selam diyeyim. Sevgiler, saygılar diyorum Bilezik kardeşime de buradan. Bir hedef belirledim. 100 tane toplam artı 8 beta takı yapacağım. Önce artı 7 yapacağız. Sonra artı 8 yapacağız. Şu anda yapmayacağım. Toplu biriktireceğim 100 tane. Sonra toplu basacağım. 8 tane artı 8'i artı 9'a. Önce yakacağız artı 7 geçmek için. 5 oldu. Artı 7 deneyelim. Yok oldu. Bu geçecek kesin. Nasıl oldu ya? O zaman küpe deneyelim. Bu 1. Bir tane daha geçer. Sonra yakacağız. Olmadı. Şu küpeyi deneyelim. Geçti, tamam. Şimdi yakacağız. Tekrar deneyeceğiz. 5 oldu. Artı 6 deniyoruz. Tamamlandı. Tekrar. Artı 5. Artı 6 oldu. Gayet güzel de artı 7'de yanar şimdi bunlar. Artı 7 deneyelim. 1. Tekrar deneyelim. Yok oldu. Şimdi bu artı 8'i denesem geçer. Ama artı 7 deneyeceğiz. Bu 1. Bunu artı 7'ye deneyelim. Yok oldu. Bunu artı 8 deneyeceğim ve bekleteceğim. Olsun. Sağlık olsun. Bu 1. Bu 3. Artı 7 deneyeceğiz. Yok oldu. Bir daha deneyeceğiz. Bir daha deneyelim. Yanarsa artı 8 atacağım. Deneyeceğiz. Yeteri yank yokmuş. Yank alalım. Yankımızı aldık. Artı 7 deneyeceğim. Geçmedi. Olsun. Geçti. 3 tane oldu. Bir tane daha deneyelim. Yok oldu. Bunu da deneyelim. Yok oldu. Ben bunu artı 8'e atacağım ve geçmeyecek. Olsun.
Nasıl yükseltme malzemesi yok diyor. Beyaz inci bitmiş olsun. Hedefimi belirledim zaten. Önce artı 7 yapacağız. Sonra artı 8'e biriktireceğiz artı 8'de. Artı 7'de. Sonra da artı 8 atacağız. Toplu olarak. Beta takımı çok zaten. Çıkışımızı yapalım. Videoya son bulmadan önce yine aldık. Kaç puanımız olmuş toplam? 11.487 puanımız olmuş. Bu hafta birinci olduk. Birincilik önemli değil. Ben puan kasmak, puan kastırmak. Yani gelen arkadaşlara zaten veriyorum. Açalım. Ortalamalara bakarım. 6, 12, 17, 9 beceri. Şunu açacağım. Duygu maskesi. Ben baktım bu duygu maskesinden. Hedefimi belirledim. Toplam 100 tane artı 8 beta takı kesin basacağım ve biriktireceğim. Sonra toplu olarak basacağız. Yine bir videomuzun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Bir hedefim daha var. Onu da sonra diğerki videoda hep birlikte görürüz arkadaşlar.